Ile birlikte futbol oynuyoruz. Kadromuz bu değil. Beşiktaş kadrosundan gireceğiz arkadaşlar bu sefer. İşte arkadaşlar. Bu canavarlarla gireceğiz. Nasıl? Hepsi canavar gibi, merak etmeyin. Bu canavarlarla burada oynayacağız. üç maç kazanacağız sadece. Hızlıca kazanalım. Ben bekliyorum. Siz de bekleyin ben arkadaşlar. Siz de maçımıza girelim. İnşallah hızlı girer yani. Ne diyeyim. İnşallah. Hızlıca rakip bulsun da ben başka bir şey istemiyorum. Heh, buldu galiba arkadaşlar. Hadi bakalım. Nasıl birini bulabilmiş? İyi mi kötü mü? Bu sefer hızlı buldu ha. Hadi bakalım. Arap. Katlı güç bizden kat kat. Ana kadromla benim aynı. Üç farklı ana kadromla sadece benim. Ve arkadaşlar biz Beşiktaş kadrosuna çıkıyoruz karşısında. Bu kadar. Adam bir tane adam mesela geliştirmiş, iki tane adam yüz beş yapmış. Başka bir şey yok. Nasıl? Lan bu kaleci yüz bir ya, doğru. Adamlara başka kaleci vermiş. Ama bizim teknik direktör birazcık onun için kalite, yani teknik direktörden kazanabiliyoruz. Bizimki arkadaş seksen sekiz iken seksen dokuzda çıkamadık daha teknik direktör olarak. Yani seksen dokuzda çıkmaması lazım teknik direktör olarak. Arkadaş Beşiktaş Paris Saint Germain maçına çıkıyoruz bir de. Yani takım büyüklük farkı da var yani. Katı gücümle takım büyüklük farkı çok denemeyecek bir fark var. O da Beşiktaş'ın üçüne kalmış be. Beşiktaş'ın oyuncuları da helal olsun lan. Birkaç bizimkiler direkt başladı uçmaya. Uçmaya kaçış. Time. Hemen Mert atladı. Yolla Mert top. Uç la o top hadi. Hadi Masuak hadi. iki v bir atıyorsun orada hadi. iki v bir atmak zorundasın hadi onların topun. Defans helal. Bizimkini becerecek istiyorlar. Çok zorluyorlar kendilerini.
Var mı? Yok. Yapacak bir şey. Ama olsun. Uf. Aslanlarıma bak be. Canavar gibi vallahi. Canavar gibi vallahi. Gerçek anlamda canavar ama. Mecaz anlamda değil. Hemen uç. Bak. Arkadaşlar çok beleş gol. Ulan ben devre mı diye hemen ben koşmaya tıklıyorum ama adam duraksıyor ya. Beleş şu Mbappe'ye gol attırdık bak şu. Kötü pas vermeyin ya Mbappe. Kalitesiz Mbappe'ye. Bizim adam birden koşmayı bırakınca tabii. Başka türlü yemiyor sen de. Adam sırf koşmayı bıraktı diye bak. Burada koşmayı bırakmadı. Burada da koşmayı bırakmadı, yemedik yine. Defans. Orada so koşmasaydı o topa. Uf, şut gitmez. Ölse. Dışarı çıkması yüzde yüz golüdü ya. Uçtuk topa kafaladık da. Mbappe. Sen mi yavaşlat ha? Mbappe ve Vaşata'ymış. Kim lan o? Mbappe'yi Vaşata mı atacak? Masuaku gol atar. Arkadaşlar Beşiktaş kadrosuna bak bir canavar canavar Masuaku attı. Şu şeyi şuraya geçeceğim ya. Helal lan Masuaku. Helal olsun be. Gördün mü lan Türk'ün Beşiktaş'ın gücünü? Kaçma. Ağlama kaçma gel buraya. Ağlama kaçma ya Masuaku. Oğlum biz Immobile Masuaku anlaşması yaptık. Nereye kaçıyorsun lan sen? Onları durduracak adam ağasının karnından doğmadı zaten. Niye? Bu ikisi onları durduramazsınız bizim canavarları. İkinci yarı. Sen de ikinci yarı. Sen de ikinci yarı. Hepinize yarı edeyim lazım. Oraya da oynarız zaten. Tamam. İçeriye canavar gibi adamlarım var. Kalede Mert'im var. Hadi bakalım. Hiç pulsar falan var defans. Çıp çıp. Adam da bir çöp değişiklik yapmıyor ama bekliyor öyle mal mal ya. Adamlar da kayıtı adamla ben ya.
Adamlar da Livakovic varmış lan. Ama bu kaleci oynatıyor. Bu kaleci daha iyi tabii. Adamlar bayağı iyi iyi. yüz beş forvetleri. Ama hadi ya. iki dakikadır seni bekliyoruz. Video yirmi altı nasıl? yirmi altı sandım bir an, video altı dakika olmuş yok. Paris'te Beşiktaş, Beşiktaş harika yaratıp yine yeneceğiz lan sizi diyor Beşiktaş. Yani. Harika yaratacağız. Yapaz ikinci yarı çıkacak mecbur. Biz artık süreyi bekliyoruz vallahi. Arka, tam lan bir ikinci yarıya değişiklik hakkı kalmayacak bize. Tamam, ben yarıda yapıyorum o zaman değişikliklerimi. on dört saniyede değiştiriyoruz artık ne varsa. Yani az değişiklik hakkımız olacak. Bilesiniz. Değişiklik belki yapmayabiliriz. Neyi bekledi acaba bu adam? O yüzde yüz offside zaten. Beşiktaş'ın karşısına çıkmaya cesaretin çıktı mı? Beşiktaş kötü güç. Kalitesiz bir takım sandı bu manyaklar Beşiktaş'ın oyuncularını. Lan onunla büyük takımlara karşı neler yaptı bir bilseniz. Büyük takımlara karşı bile. Büyük. Küçük takımlara karşı bir şey yapamayabilirler. Ama sizin takım büyük olduğuna göre size garanti bir şey yapabilirler. Ben boş yere mi dedim büyük takımlara karşı? Gayet kuvvetli oyun. Gayet kaliteli. Onların oyunları iki bin basacak oyun. Göstermiyor demedim mi? Gösteriyor demedim mi? iki sıfır ha. iki bir gel. Gel bu Beşiktaş dayı Beşiktaş. Canavarlar canavar. Durdurmak imkansız. Canavarları. Adam kaçtı. Hayırlı olsun. Adam ilk yarıdan kaçırdı Beşiktaş'ın canavarları be. Canavarlara bak canavarlara dedi. Şuna nasıl karşılaşacağız dedi. Topukladı adam iki dakikada ya. Yani herkes bir canavar Beşiktaş olamıyor. Ne yapacaksın? Uçan konca şu Beşiktaş'ın oyuncuya kadar etmiyor ya. Gül düşkün oynamıyor ya. İlk defa geldi. Bu Sırf beş. Arkadaş ben normal ana kadromla oynadım. Hatta videoyu da çektim ama son geri sildim olmamış diye. Çünkü bütün maçlarda yenildik. Beşiktaş'la oynadığımız bir tane maç. Şu an kazanık ve iki bir adamı kaçırdık bildiğim bir de. De ilk yarıdan. Daha kırk dördüncü dakikadan daha. Hadi bakalım bir tane daha adam bulsun, yenelim. Gönder gelsin. Hadi ya. Yine mi Paris? Ulan herkes bu günleri Paris Saint Germain'i mi seçiyor? Alt tarafı Şampiyonlar Ligi kazandı lan. Forvetleri çok sağlam. Defansları bir tanesi bir de. Oğlum bu adam çok parayı tek atmış olabilir de tek attıysa daha çok iyi atmış. Bazıları tek atmış da çok iyi atmış. Vinicius Junior mu? Siz... Lan biz bunları delmek için bu kadroyla çıkıyoruz karşına. Beşiktaş canavarı. Bunların menajeri birazcık kine göre kötü gibi ama olsun, biz Beşiktaş canavarıyız. Başka şey oynatmıyor bizim menajer. Mesela menajer nereye? Hadi bakalım. Tıklayalım. Arkadaşlar adamı bekleyeceğiz yine değil mi? Ben adamı kat gözetleyeyim bakayım. Adam değişiklik yapmış. İleri hatta değişiklik yapmış biraz. Messi de oynuyor şu an. Cristiano Ronaldo'yla. Tamam, adamın hazırlıkları tamam. Gelelim bakalım. Beşiktaş Ligi'nin Paris Saint Germain kaybı. Kazanmasına gidiyoruz. Hadi bakalım. Her türlü kazanacağız zaten de. Bu Paris çok büyük yolu. Gösterin de. Bana taraf bir Paris'siniz. Mbappe gitti. Kupaları kazandınız. Emme. Emme. Siz, siz kaşındınız. Biz Beşiktaş. Unutmayın şunu artık ya. Küçük takım ya. Biz büyük takım ya. Küçükleri yenemiyoruz. Küçükleri yenemiyoruz. Büyükleri yeniyoruz biz. Bir önceki maçta iki birden geri döndüydük. Hazırlatırım dayılar. Bizde asla umut tükenmiyor. Hem de hiçbir zaman.
Umut'u tükendiremezsiniz bizdeki. Bizdeki umut ölse tükenmez. Yani bizdeki umudun tükeneceği yok. Ne yapıyor? Sinan mi? Ne yapıyorum sizce? <laughs> Arkadaşlar, adamlardaki sans gördünüz mü? Ben o Mbappe'yle vuracak sandım. Ondan yarattım. Ama pas verdi hıyar. <laughs> Gelin bakalım. Biz de geliyoruz. Koş koş Semih Kılıçsoy koş. Geliyoruz arkadaşlar. Biz Beşiktaş'ız. iki bir. Hemen gollerini golle karşılık verdik vallahi. Golle karşılık vermek de her baba yiğidin harcı değil. Yani bu maç bizde. Hay Allah yine pas veriyor. Bu adam iki ve bir attı. Yetmedi. Yetmedi dört ve bir de atı. Vallahi yetmedi üç ve bir de. üç ve bir atacaktı ya. Uf, nasıl offside ya? Adam koşarak aldı. Koşarak. Uf, dur lan buraya. Yine ne oldu? Herkesi kapışabiliyor muymuşum? Arkadaşlar biz maçı çevireceğiz ki Vinicius. Bu Mbappe mi yine ya? Of, uçtu uçtu bizimki. Adam ne olduğunu şaştı lan uçan. M M S sol ayak. Kendisi çok sağlam. Allah vergisi bir sol ayak var. Hadi kullan bakalım sol ayağını Messi. Sağım sol ayağım varmış. Gösterebiliyorsan. Göster. Lan ver şu top çabuk. Ne oldu lan? Orada Mert var. Mert. Mert. Su var, öyle topları yemeyeceğiz. Ay. Karnım çok kötü acıyor ya. Orada da Rafa Reşma var. Rafa Reşma.
Bizim oyuncu kötü küçük durabilir ama sizin o bütün bedel lan onunla görüyorsunuz. Kaliteli pahalı oyuncularımızın hepsine bedel lan onunla. Emme bedeller emme çok bağlısınız. Görüyorsunuz bizim manyakların neler yaptığını. Balınızdan geçilmiyor vallaha. Hakem de yanınızda. Oh mis vallaha. Gel. Hadi. Hadi. İstediğiniz kadar uzaktan vurun. Mert onları yemez. Çok boş pozisyonlar yedik. Çok beleş. Çok beleş pozisyon yediğimiz için. Hemen koş. Pas ver artık. Mbappe. Adam depara kalkmış tam ya. Devre arasında çok değişiklik yapmam lazım. Hadi sen forvete geçiyorsun. Sen orta saha. Sen de buraya. Hemen değişiklik gelmiyor. on yedi saniye, on dört saniye önünde değişiklik yapacağım lan. Zaman yok. Falan böyle bir şey. Ben küçük bir tane ileri alıyorum. Gel. Semih Kılıçsoy. İkinci golünü attı adam. Semih ikinci golü. Çok hata yapacak seninki biliyorum ben. Kurdum pas vermedi. Ne oldu Vini?
Atamadın mı fake? Oldu Vini? Fake atamadın mı fake? Lan Vini adam. Vini oynattırmadık lan maç bu maç. Helal lan Mert. Dayı o Mert, o Mert. Mert! Mert bir lan. Maçı çevirmek için adamın yoktu. Şuna bak. Mert'in. Maçı da manyak gitti ben. Topu uzaklaştırın artık. Mert! Mert! Helal. Helal Mert. Helal. Helal Mert, helal. Uy. Lan. Biraz toptan kurtul. Lazım defansta ya. Defans ve Mert. Mert. İki tane kurtarış yapmak zorunda kaldı. Uf uf uf. Ben buna manyak Beşiktaş. Çık arkadaşım. Diyorum. Bir insan diyorum. Bizimkiler manyak diye. Görüyorsunuz zaten. Adamlar büyük takımları karşılık verdirtmiyor. Şimdi ben adamların büyük takımlarla küçük takımlar çok zor. Dünyanın en büyük takımları gibi. Büyük takımlar dünyanın en küçük takımları gibi Beşiktaş'ın karşısında. Beşiktaş'ta öyle garip bir sistem var ki. Büyük takım dünyaların arasında Beşiktaş olsun. Vallahi şampiyon olur direkt o ligde. Ya da kupa alır. O derece canavar bir takım. Küçük takımlarından kurtulursa tabii. Bir tane daha küçük takım olsa gider ona elenir. Real Madrid, Barcelona gibi efsane takımları ağlatır. Ama küçücük sadece sadece diyorum Kastamonu Spor dahi olsa elenir. Yani o derece garip bir takım. Mesela abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.